Tekrar hoş geldiniz. Milyonlarca insanın içinde sessizce saklanan, hiçbir belirti göstermeyen ama aniden hayati bir tehdit haline gelen bir hastalığı hayal edin. Bu tıkalı damarlar demektir. Amerika'da her otuz altı saniyede bir kişi kalp hastalıkları nedeniyle hayatını kaybediyor. En üzücü kısmı ise bu ölüm oranının insanların çoğu zaman göz ardı ettiği belirtileri fark etmesiyle azaltılabilecek olmasıdır. Her gün hissedilen alışılmadık yorgunluk, merdiven çıkarken nefes darlığı ya da yürürken bacaklarda yanma ve kramp hissi gibi belirtiler sadece yaşlanmanın işareti değildir. Aksine bunlar zayıf kan akışı sorunlarından kaynaklanır. Bugünkü videomuzda tıkalı damarları işaret eden dokuz ana belirtiyi konuşacağız. Bir numara, göğüs rahatsızlığı. İlk belirti göğüste ağırlık, ağrı ve rahatsızlık hissidir. Bu genellikle anjina olarak bilinir. Bu ağrı bir kişinin aniden göğsünü tutmasına neden olacak kadar şiddetli değildir. Çoğu insan bunu bir baskı, sıkışma, gerilme ya da ağırlık hissi olarak tarif eder. Mayo Clinic araştırmalarına göre bu durum aslında kalp damarlarındaki bir tıkanıklığın neden olduğu oksijen seviyesinin azalmasından kaynaklanabilir. Kalbin düzgün çalışabilmesi için sürekli bir oksijen kaynağına ihtiyacı vardır. Damarlar tıkandığında veya daraldığında kan akışı bozulur. Merdiven çıkmak gibi aktiviteler sırasında ya da stresli dönemlerde kalp enerji için daha fazla oksijene ihtiyaç duyar. Ancak tıkalı damarlar bu oksijeni sağlayamadığında ağrı hissedilir. Bu ağrı yalnızca göğüsle sınırlı kalmaz. Omuzlara, özellikle sol omuza, boyuna, çeneye, sırta veya karın üst kısmına yayılabilir. Bu, kalbin sinirlerinin bu vücut bölgeleriyle bağlantılı olmasından kaynaklanır. Anjina genellikle kalbin daha fazla oksijene ihtiyaç duyduğu fiziksel efor sırasında ortaya çıkar ve kalbin ihtiyacı azaldığında, yani dinlenince geçer. Bu durum çoğu zaman basit yorgunluk veya kas ağrısı olarak yanlış değerlendirilir. Her seferinde bu rahatsızlığın yaşanması kalbin yeterli oksijen ve kan alamadığını, yani damarların tıkalı olduğunun erken bir belirtisidir. Anjinası olan kişilerde kalp krizi riski daha yüksektir. Bu nedenle göğsünüzde tekrarlayan bir ağırlık hissi yaşıyorsanız ve bu his hareketle artıp dinlenince geçiyorsa derhal doktorunuza başvurun. İkinci madde baş dönmesi. İkinci belirti baş dönmesi, hafif sersemlik ya da ani mide bulantısı hissidir. Bu üç belirti tek bir soruna işaret eder. Beyniniz daralmış veya tıkanmış damarlar nedeniyle yeterince kan ve oksijen alamıyor demektir. Kalp ya da beyne kan taşıyan damarlar tıkandığında vücuda oksijen ulaştırmada sorunlar ortaya çıkar. Baş dönmesi beyne yeterince oksijenli kan gitmemesi nedeniyle oluşur ve dönme hissi yaratır.
Ani mide bulantısı hissi kritik bir belirtidir. Sindirim sistemimiz iyi bir kan dolaşımına büyük ölçüde bağlıdır. Tıkanıklık nedeniyle kalp zayıflayıp kanı etkili şekilde pompalayamazsa sindirim sistemine giden kan azalır ve bunun yerine hayati organlara yönlendirilir. Bu yüzden mide rahatsızlanır ve bulantı oluşur. Birçok kişi bu belirtileri sadece susuzluk ya da strese bağlayarak görmezden gelir. Ancak baş dönmesi, hafif baş dönmesi ve mide bulantısı aynı anda özellikle göğüste ağırlık veya nefes darlığı ile birlikte ortaya çıkarsa bu önemli bir kalp sorununun işaretidir. Üçüncü madde açıklanamayan yorgunluk ve terleme. Ani terleme, yorgunluk veya soğuk ve nemli ter, sıcaklık ya da fiziksel çalışmanın normal nedenleri değildir. Soğuk ve nemli ter genellikle vücutta kan ve oksijen düzgün dolaşmadığında ortaya çıkar ve bu tür terlemeyi tetikleyen stres hormonlarını harekete geçirir. Araştırmalara göre açıklanamayan yorgunluk kalp hastalıklarının en erken belirtilerinden biridir. Özellikle de kadınlarda. Bu yorgunluk basit bir dinlenmeyle geçmez, sürekli devam eder ve vücudun enerjisini ciddi şekilde tüketebilir. Damarlar tıkandığında kalp kanı pompalamak için daha fazla çalışmak zorunda kalır ve bu da kalp kaslarının yorulmasına neden olur. Bu yorgunluk sadece kalpte değil, tüm vücutta hissedilir. Kadınlarda aşırı yorgunluk ve terleme genellikle ilk belirtiler olarak ortaya çıkar. dört numara bacak ağrısı veya kramp. Dördüncü uyarı işareti yürürken bacak ağrısı veya kramp girmesidir. Eğer yürürken bacak veya baldır kaslarınızda ağrı, sıcaklık hissi ya da kramp oluşuyor ve dinlendiğinizde normale dönüyorsa bu periferik arter hastalığı olabilir. Bu durum bacaklardaki damarlar tıkandığında ve kan akışı azaldığında ortaya çıkar. Bu tip ağrı genellikle baldır kaslarında hissedilir ancak uyluklara, kalçalara veya sırta da yayılabilir. Bacak damarları plak nedeniyle daraldığında dinlenme sırasında kan hala yeterince akabilir. Ancak yürürken ve kaslar daha fazla oksijene ihtiyaç duyduğunda daralmış damarlar yeterli oksijen sağlayamaz ve bu da dokuya oksijen gitmemesi nedeniyle kramp ve ağrıya yol açar. Bu ağrı genellikle belirli bir mesafe yürüdükten sonra ortaya çıkar ve dinlenince geçer. Birçok insan bu durumu sadece yaşlanma, güçsüzlük veya basit kas sorunları olarak düşünür. Bu yüzden genellikle göz ardı edilir. beş numara ayakta yaralar ve cilt rengi değişiklikleri. Beşinci belirti ayakta iyileşmeyen yaralar veya izler, soğuk ayaklar ya da cilt renginde değişikliklerdir. Bacaklarda veya ayaklarda haftalarca ya da aylarca iyileşmeyen yaralar, damarlarda ciddi tıkanıklık olduğunu gösterir. Vücuttaki dokular yeterli oksijen ve besin alamadığında yaralar iyileşemez. Benzer şekilde sürekli Soğuk olan ayaklar, özellikle bir ayağın diğerinden belirgin şekilde daha soğuk olması, damar tıkanıklığının göstergesidir. Ayaklarımız ve bacaklarımız normal sıcaklık ve durumu koruyabilmek için sürekli sıcak, oksijenli kana ihtiyaç duyar. Ancak kan akışı azalırsa ayaklar soğur. Cilt rengi de değişebilir. Cilt sarı, mavi ya da cam gibi şeffaf ve parlak görünebilir. Eğer ayak ve bacaklarda tüy büyümesi durursa bu da kan dolaşımının bozulduğunun bir başka göstergesidir. Çünkü tüy büyümesi de yeterli kan akışına bağlıdır. altı numara nefes darlığı. Nefes darlığı veya solunum güçlüğü aniden ya da fark etmeden ortaya çıkabilir. Bu egzersiz sonrası yaşanan normal yorgunluk değildir. Eğer bu his günlük aktiviteler sırasında ya da dinlenirken ve önceden bir sorun yokken ortaya çıkıyorsa dikkat edilmesi gerekir. Bu belirti kalbin etkili bir şekilde pompalamasını engelleyen damarların yavaş yavaş daralmasının bir işareti olabilir. Vücut oksijen açısından düşük olduğunda daha fazla oksijen almak için daha hızlı nefes almayı zorlar. Mayo Clinic araştırmalarına göre nefes alma güçlüğü kalp yetmezliğinin en erken belirtilerinden biri olabilir. Kadınlar bu belirtiye özellikle dikkat etmelidir çünkü araştırmalar kadınlarda kalp hastalıklarının birincil belirtisinin göğüs ağrısından ziyade nefes alma güçlüğü olduğunu göstermektedir. yedi numara erektil disfonksiyon. Bir erkek ereksiyon olma zorluğu ya da erektil disfonksiyon yaşamaya başlarsa bu damar tıkanıklığının bir göstergesi olabilir. Erektil disfonksiyon sorunu kalp veya beyin hastalıkları ortaya çıkmadan yıllar önce görülebilir. Araştırmalar erektil disfonksiyonu olan erkeklerin özellikle bu durum psikolojik nedenlerden kaynaklanmıyorsa ilerleyen yıllarda kalp hastalıkları, felç ve periferik arter hastalığı riskinin daha yüksek olduğunu göstermektedir. sekiz numara geçici iskemik atak. Bir kişi aniden felce benzer belirtiler yaşadığında ancak bu belirtiler birkaç dakika ya da yirmi dört saat içinde kaybolduğunda buna geçici iskemik atak denir. Bu durum beyindeki kan damarlarında geçici bir tıkanıklık veya ciddi bir daralma olduğunda meydana gelir ve kan akışında kısa süreli bir kesintiye neden olur. Belirtiler arasında genellikle vücudun bir tarafında olmak üzere yüzde, kolda veya bacakta ani uyuşma ya da güçsüzlük olabilir. Kişi ayrıca yüzde düşme veya dudaklarda asimetri, konuşmada veya kelimeleri düzgün telaffuz etmede zorluk, başkalarını anlamada güçlük, ani bulanık görme veya görme alanında kısıtlanma da yaşayabilir. Bu belirtiler geçici olsa bile ihmal edilmemelidir çünkü felce ilerleyebilirler. Dokuzuncu madde, akut ekstremite iskemisinin altı P'si. Akut ekstremite iskemisi ciddi arter tıkanıklığının çok ciddi ve tehlikeli bir belirtisidir. Belirtilerini hatırlamak için doktorlar altı P'yi kullanır. Ağrı, pain, solukluk, palor, nabızsızlık, pulselessness, parestezi, parestesia, felç, paralizis ve poikilotermi, poikilotermia. Ağrı, istirahatte bile geçmeyen ani ve şiddetli ağrıyı ifade eder. Solukluk, etkilenen bölgenin solgun veya mum gibi görünmesidir. Nabızsızlık, etkilenen bölgede hissedilebilir bir nabzın olmaması anlamına gelir. Parestezi, sinirlere yeterli oksijen ulaşmaması nedeniyle karıncalanma veya uyuşma gibi anormal hisleri içerir. Felç, şiddetli oksijen eksikliği nedeniyle kaslarda ve sinirlerde hareket kaybını ifade eder. Son olarak poikilotermi, kan akışı durduğu için etkilenen bölgelerin soğuk olması ve bu nedenle normal sıcaklığını koruyamamasıdır. Bunlar tıkalı damarların dokuz belirtisiydi. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlasını izlemek için lütfen abone olun. İyi günler dilerim.